İki kişilik serpme olsun lütfen ama sıcakları arkadaşım gelince alalım.
Tabii efendim.
Selam.
Selam canım.
Ela, sana bomba bir haberim var.
Ne oldu?
İzmir'den harika bir iş teklifi aldım. Bir gemi nakliye şirketi ve sundukları şartlar beklentilerimin çok üstünde.
İş güzel de nasıl yani, gidecek misin şimdi?
Kızım sen delirdin mi? Ben değil, biz birlikte. Ben sensiz bir yere gider miyim hiç?
Ben ne yapacağım ki orada?
Sana da bir iş buluruz. Hem zaten buradaki işinden memnun değildin. İzmir'de çok daha güzellerini buluruz. Hem çok da güzel bir ev tutarız şöyle körfez manzaralısından. Oh! Hem ablama da söylemeyi düşünüyorum. Yani sen de biliyorsun. Yıllardır böyle ayrı gayrı. Allah ona da söyleyeceğim, isterse onu da götüreceğim.
Çok güzel diyorsun da ya hemen iş bulamazsam? Hiç birikmişim de yok biliyorsun. Sana orada yük olurum.
Ela, ya sen deli misin? Ha? Sen benim ailemsin, kardeşimsin. En zor günlerimde hep sen yanımdaydın benim. Bizim aramızda paranın lafı bile olmaz. Hem biliyor musun ben aile dediğin şeyin ya kan bağıyla ya da evlenerek olduğunu düşünürdüm hep. Bir ailem olsun diye olmadık adamlarla olmadık şeyler yaşadım hep biliyorsun. En yakın şahidi sensin. Ama artık gerçek ailemi görebiliyorum. Bundan sonra bir ablam var, bir de sen varsın.
Dudu, sen çok güçlü bir kadınsın. Arada ayrı kalsak da ben seni küçücük halimizden beri tanıyorum. Sen hep bulunduğun durumdan kurtulmak, yırtmak, aslında hayat mücadelesi verdin. Üstelik şu son yıllarda yaşadıklarını düşününce çok da büyük yol kat ettin. O yüzden sen İzmir'e de, dünyanın başka bir yerine de tek başına gidebilirsin. Benim sana inancım tam. Sen de kendine inan, kendine güven. Hep yanında olacak bir can simidi arama. Çünkü aslında ihtiyacın yok.
Yani sen şimdi benimle İzmir'e gelmiyor musun?
Hayır, tabii ki geleceğim deli. Sadece artık kendinin farkına varmanı istiyorum. Kendine güvenmeni istiyorum. Hem kader bu, belli mi olur? Belki aradığın adam İzmir'de karşına çıkar.
Ay aman aman yok yok çıkmasın. <laughs> Yani çıkmaması onun hayrına olur. Şimdi durduk yere kimsenin istikbalini karartmayalım. <laughs>
Eh be annem, nerede kaldınız? Saat kaç oldu ya?
Ya geldik ana geldik. Of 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 sofraya gel. Vallahi torununun şerefine döktürmüşsün ana.
Annem sancarlar bile geldi. Siz anca geldiniz ya.
Ben de. Onlar geldi mi?
Geldiler, geldiler.
Zehra ver.
Yukarıdalar onlar. Babamla beraber. Mavi kardeşim uyutuyor. O daha çok küçük ya, hep uyumak istiyor.
Hadi hadi ayakta kaldınız. Oturun bakayım. Oturun.
Peki bu leziz yemeklerden hangisini benim meleğim yaptı?
Bu. Bunu biz Gülse'yle yaptık.
Öyle mi yaptınız? Öyle mi? Öyle mi?
Asıl bu bütün süs daha kızımın elinden çıktı.
Bunlar.
Halacığım, ellerine sağlık.
Bak bunları da o doğradı. Şunlara.
Vallahi müthiş.
Şu mavi gülleri ben topladım.
Gerçekten mi meleğim? Nereden topladın?
Ispanak da veren mi?
Ver yavrum. Dolmayı sen mi sardın kız?